Herkese merhaba. Bugün İngilizce sınav tekniklerinin 46. baskısı çıktı. Kolilerin içerisinde bir tane defolu kitap buldum. Bu defolu kitapta aslında çok ciddi bir hata yok. Fakat şurada birazcık lekelenmeler var ve sırt kısmında küçük, çok ufak bir deformasyon var. Fakat kitabın içeriği oldukça sağlam. Yani kapağı sağlam durumda. İçindeki baskı gayet iyi durumda. Bundan dolayı Facebook sayfamızda bu ara adet oldu ya, bundan bir tane hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yorumları nereye göre belirliyoruz? Rastgele çekiyoruz. Kime çıkarsa, kime denk gelirse. Hafta içinde yine benzer kitaplar dağıtmaya da devam edeceğim. Bu kitap arkadaşlar benim göz nurum. Zaman yönetimi, özellikle okuma tekniklerine iyi odaklanın. Kitabın bölüm 5'inde bunu bulacaksınız. Bölüm 5 kitabın ciddi bir bölümünü oluşturuyor. Son bölümlerde bulacaksınız arkadaşlar. Aradığınız her şey. Okumaya ağırlık verdiği için size YDS öncesi ciddi fayda sağlayacaktır. Sonra iki tane de deneme sınavı koymuştum. Bunları da görebilirsiniz. Kitabın içerisinde gördüğünüz gibi bir bölüm anlatıldıktan sonra peşinde hemen tekniği ve çözümü var. Her bölümde. Yani konuyu anlatıyor ama bir yandan da çözümünü yapıyor. Bakalım kitap kimin olacak? Hadi bol şanslar.